Merhaba arkadaşlar. Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere normalleşme sürecinde ilk adımlar nasıl olacak? Bunlar belirlendi. Yani hükümet de artık bunların sınırlarını koydu. Sınıflandırılmalarını yaptı. Bazı önlemler aldı. Ama biz kişisel olarak, insan olarak, vatandaş olarak daha doğrusu diyeyim, kendi önlemlerimizi nasıl almalıyız? İlk adımlarımızı dışarıya nasıl atmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bildiğimiz üzere dünyayı etkisi altına alan Covid-19 koronavirüs belası ülkemizde de baş gösterdi ve büyük etkiler, büyük sonuçlar oluşturdu. Ne yazık ki bu sonuçlar üzücü sonuçlar. 2 aydan fazla bir süredir evlere kapandık. Hastalananlar, hasta sayısı, vaka sayısı çok fazla oldu. Kaybettiğimiz insanların sayısı da çok fazla. Hepsi için üzülüyoruz. Ama tabii ki önlemlerimizi almak adına evde kalmak zorundayız. Gerekli sağlık kuruluşları, Sağlık Bakanlığı'nın bize aktardığı tedbirleri almak zorundaydık. Yavaş yavaş hastalık kaybolmaya başladı. Tabii ki bütün insanların almış olduğu önlemler, duyarlılık sayesinde yavaş yavaş bu hastalık etkisini azaltmaya başladı. Ve bundan dolayı işte artık dışarıya ilk adımlar atılmaya başlanacak. Bir normalleşme süreci başlıyor bizim için. Bu süreç nasıl ilerleme, nasıl bir yol izlemeliyiz? Normalleşme sürecinde dışarıya çıkmak tamamıyla serbest mi olacak? Yoksa sadece dışarıya çıkmak serbest oldu diye bir anda kendimizi hemen dışarılara mı atacağız? Bunlar üzerine konuşmak istedim sizinle. Aslında şöyle, normalleşme süreci Sağlık Bakanlığı'nın vermiş olduğu kısıtlamalar doğrultusunda belli bir kısma hitap edecek. Yani şimdi bildiğimiz üzere ticaretinden mahrum kalan insanlar, dükkanlarını açamayanlar, işte öğrenciler, muhtemelen öğrenciler en son öğrenciler dışarıya çıkacaklar. 65 yaş üstü en son dışarıya çıkacak. 20 yaş altı muhtemelen 15 ile 20 arası önce çıkacak. Sonra 15 ile 0 yaş grubu arası daha sonra çıkacak. Yani muhtemelen böyle kısıtlamalar getirilecek. O yüzden biz de yani bunları Sağlık Bakanlığı belirleyecek ama şimdi biz de dışarıya çıktığımızda ne yapacağız? Neler yapmalıyız? Veya nasıl dışarıya çıkmalıyız? Yani dışarıya çıkmak serbest diye direkt kendimizi dışarıya mı atacağız? Bunları konuşmak istedim sizlerle. Şöyle kendi tavsiyelerimden yola çıkarak kendi düşüncemi, yapmak istediklerimi, daha doğrusu ben de öyle yapacağım. Size de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi dışarıya çıkmak serbest olacak. Bir tabii ki dükkanlar açık, artık açılmaya başladı. AVM'lere izin verildi. Ama gördüğünüz üzere haberlerde de yayınlandı. AVM'ler açıldı diye insanlar hınca hınç AVM'lerin kapısında sıra olmaya başladı.
Haberciler sorduğunda yani hep böyle çok acil olmayan angarya sebeplerden dolayı AVM'ye geldiklerini söylüyorlar. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Normalleşme sürecinde atılacak ilk adım direkt kendimizi dışarıya atmak olmasın. Gerçekten mecbursak, işimiz varsa o zaman dışarıya çıkalım. Dışarıya çıktığımızda işimizi hallettiysek hemen geri dönelim tekrar eve. Geldiğimizde de yani hastalığın yoğun dönemdeki süreci nasıl yaşadıysak tekrar aynı şekilde, aynı titizlikle devam edelim. Örnek veriyorum, eve geldiysek eğer, geldiğimizde tekrardan yine kıyafetlerimizi değiştirip ellerimizi, kollarımızı ve yüzümüzü titizlikle yıkamamız gerekir. Hatta gerekirse banyo yapmamız gerekir. Kıyafetlerimizi direkt yıkayalım, ellerimizi yıkayalım. Dediğim gibi gerekirse banyo yapalım ve o şekilde devam edelim. Dışarıya çıkmak için de gerçekten hani biraz önceki dediğim gibi sudan sebepler olmasın. Çok acil ihtiyaçlarımızı karşılamak için çıkalım. Dışarıya çıkarken de yine aynı titizlikle eldiven, maske muhakkak takalım. Yanımıza dezenfektan veya kolonya muhakkak alalım. Ya dışarıya çıktığımızda kimsenin bize karşı dikkatli olmasını beklemeyelim ki olmayacaklar, hepiniz biliyorsunuz. Yani bu hastalığın yoğun yaşandığı süreçte bile yani insanlar dışarıya çıktığında, dışarıya çıkmak zorunda olan insanlar dışarıya çıktıklarında hani markete gidenler, fırına ekmek almaya gidenler veya toplu taşıma kullananlar yani çoğu dikkat etmedi. Rastgele elleriyle her yere tutunarak, insanlara dokunarak, yani bir metrobüsün kapısı açıldığında bile insanlar mesela sırayla bekliyorlar. Kapı açıldığında bir anda hücum eder gibi kapıya saldırıyorlar. Sanki adam beklemeyecekmiş gibi. Ve o anda yakınlaşma, dokunma muhakkak oluyor. Yani bunu biz başka insanlardan bize karşı tedbirli olmalarını beklemeyelim. Kendi tedbirimizi kendimiz alalım. Nasıl yapalım bunu? Çok fazla dışarıya çıktığımızda insanlara yaklaşmayalım. Sosyal mesafemizi muhakkak koruyalım. Her daim koruyalım. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Yani normal hastalık gelmeden önce, bu koronavirüsü gelmeden önce bile toplu taşımalarda ve dışarıya çıktığımda birçok insanda görürdüm. Böyle ağızlarına maske takarlardı, ellerine eldiven takarlardı. Ve bazı insanlarda şöyle algı oluşuyor. Ya kendisi hasta derlerdi ya da çok titiz, abartıyor, işte saçmalamasın yani gibi. Burası toplu taşıma.
Bu tür konuşmalar, bu tür söylemler herkes tarafından oluyordu. Ama nasıl olduysa bu koronavirüs böyle sanki insanlara bir ders olarak geldi. Şimdi toplu taşımalarda, dışarılarda hepimiz eldiven, maske takıyoruz ve yetmiyormuş gibi dezenfektan, kolonya bulunduruyoruz yanımızda. Değil mi arkadaşlar? Şimdi nasıl da hak verdik o insanlara, değil mi? Hastalığın gerçekten insandan insana bulaştığına, nefes yoluyla, hava yoluyla bulaştığına, dokunma, temas yoluyla bulaştığına nasıl da inandık, değil mi? Yani başımıza illa böyle büyük bir hastalık mı gelmesi gerekiyor? O yüzden bu tavsiyelerde bulunmak istedim. Yani bu tavsiyeleri sizlere aktarmak istedim. Dediğim gibi yani dışarıya çıktığımızda insanların bize karşı dikkatli olmalarını beklemeyelim. Biz dikkatli olalım onlara karşı. Sosyal mesafemizi koruyalım. Eldivenimizi, maskemizi muhakkak kullanalım. Dezenfektan veya kolonya yanımızda bulunduralım. Sosyal mesafe kuralına uyalım. Kesinlikle uyalım yani buna. Hani bu hastalık tamamen bitti denildiği zaman artık sevdiklerimize sarılalım. Onlarla tokalaşalım, onlarla merhabalaşalım. Beraber çay içelim, beraber yemeklere gidelim. Artık dışarılara çıkalım, eğlencelere gidelim. Piknik yapalım, parklara çıkalım, çocuklarımızı parklarda oynatalım. Yani artık bu Sağlık Bakanlığı resmi açıklamada tamamen bu hastalıktan kurtulduk dediği andan itibaren bunları yapalım. Şimdi hemen tekrar konumuza şöyle bir baştan ele alarak tekrar bir elden geçirip ondan sonra eksik kalan yanlarını da tekrar aktarıp ondan sonra videomuzu kapatalım. Şimdi ne dedik? Dışarıya çıkmak için çıkmayalım. Çok acil işimiz varsa çıkalım birincisi. İkincisi, çıkarken eldiven ve maske muhakkak takalım. Yanımıza dezenfektan ve kolonya muhakkak alalım. Çıktığımızda sosyal mesafemizi insanlara karşı kesinlikle koruyalım. Ne dedik? Çok mecbur değilsek çıkmayalım. Çıktıysak hemen geri dönelim. Döndüğümüzde de üstümüzü, elbiselerimizi tekrar değiştirip elimizi, kolumuzu dediğim gibi gerekirse banyo bile yapalım hemen. Evde çocuklarımız var çünkü. Diğer konular da var aslında, onlara da değineyim de video çok kısa olmasın. Yaşlılar, onlara muhakkak sahip çıkalım. Onlar da çok fazla sıkıldılar içeride. Bunaldılar. Dost meclisleri var, kahvehaneleri var, camiye gidenler var, çay ocaklarına gidenler var. Zaten yaşlılık dönemleri zor geçer insanların. Bu insanlar da ne yapıyorlar? Dışarıya çıkıyorlar. Kendi emsalleriyle, kendi yaşıtlarıyla zaman harcıyorlar, vakit geçiriyorlar. Bunlar hep kısıtlandı.
Evde şimdi küçük çocuklarla yaşlılar beraber olmaya başladı. Biliyorsunuz çocuk gürültüsünü kaldıramaz onlar. Yani çocuk enerjisine yetişemezler. Dışarıya çıkmak isterler. Ama işte ne yapalım? Sıkılanlara, yaşlılarımıza, büyüklerimize, annelerimize, babalarımıza, dedelerimize evde onların sıkılmayacağı, yani onların da bizimle hoş vakit geçirmek isteyeceği etkinlikler bulalım. Muhabbet edelim, onları dinleyelim, onlarla konuşalım, bir şeyler anlatalım, onların bize bir şeyler anlatmasına izin verelim. Yani zaten yaşlı insanların en büyük korkusu odur, kendini ifade edememe. O yüzden dikkatli dinleyip onları iyi anlayalım. Bu şekilde onlara yardımcı olalım. Dışarıya çıkmak istediklerinde bazı günlerde ve saatlerde serbest olduğu için dışarıya çıktıklarında onları takip edelim. Tekrar hemen erkenden eve dönmelerini söyleyelim. Yardımcı olalım yani. Parklara gitmelerine izin vermeyelim. Evin etrafında dolaşsınlar. Hava alsınlar. Çocuklarımızı keza yine aynı şekilde muhakkak evimizin önü müsaitse, bahçemiz varsa bahçemizde oynatalım. Bahçede hava aldıralım onlara. Dışarıya çıkmalarına müsaade etmeyelim. Ya bir an dalabilirsiniz, farkında olmayabilirsiniz. Biri gelir çocuğunuza temas eder. Allah göstermesin. Yani daha çok yaygınlaşır bu hastalık. O yüzden bilinçli kişi olarak, bilinçli bireyler olarak bazı tedbirleri bizim kendimiz almamız gerekir. Tavsiyelerimi dikkate alırsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için, bu videoya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz videoyu, gerçekten beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. İlk videomun aslında bir tanıtım videosu olmasını isterdim. Kendimi tanıtmak, kendimi tanıttığım, neler yaptığım, nasıl bir insan olduğumla ilgili bir video hazırlamak istedim. Ama biraz uzun süreceği için böyle bir Covid-19 koronavirüs belasından da kurtulma, normalleşme sürecine geçtiğimiz için hemen böyle bir sizlere tavsiyelerde bulunmak istedim. Normalleşme sürecinde ikinci adım olarak da bir sonraki videoda atacağım. Yani siz de eğer merak ediyorsanız ikinci adımın ne olacağını ve atılan ikinci adımlarda bizi neler karşılayacağını hepinize aktaracağım. Takip ederseniz, kanalıma abone olursanız, bildirim butonunu açıp her attığım videodan haberdar olursunuz ve verdiğim tavsiyelerden yararlanmış olursunuz. Tekrardan teşekkür ediyorum herkese. İyi günler.